İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate Milli Takımındaki sporcu kardeşlerime tavsiyelerim, gözlemlerim ve değerlendirmelerim. Evet. Bu bir sinir savaşıdır. Kumite bir sinir savaşıdır. Sinir kontrol etme savaşıdır. Neydi? Mutasabır, sabırsız, sabır, sabır, sabur, uğulu, sabırlı olacaksınız. Kızmak yok, intikam duygusu yok. Hem ferdi maçları hem takım maçları için. İçinizdeki beni kontrol edeceksiniz. Sürüngen beyne sahip çıkacaksınız. Testosteronunuza sahip çıkacaksınız. Bana vurdu ben de ona vurayım yok. Bir onu yaptığın anda bütün senin on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık geçmişin bitiyor. Çok önemli. Burada kontrol, ruhsal, Ken no sen'den bahsettik. Ken no sen, ruhsal hazırlık, spiritüel, farklı bakış açısı. Buradan bakacaksınız. Kumitenin temelinde ne vardı? Reigi vardı. Reigi, yazılı olmayan kural. Ben sana zarar vermeyeceğim, sen de bana zarar verme. Biz onun kısasını rei diyoruz. Biz bunu Ermenistan'da yaşadık hep birlikte. Bu antrenörler tarafından dile getirildi veya getirilmedi bilmiyorum ama benim getirmem gerekiyor yani. Orada çok güzel bunun örneğini yaşadık. O yüzden dikkat etmeniz gereken en önemli kural bu. Kızmayacaksınız, sakin olacaksınız. Nasıl göl üzerinde giden bir ördek gidiyor, ayaklarını görmüyorsun ama ayakları, o perdeli ayakları aşağıda hareket ediyor. Siz de öyle olacaksınız. İç dünyanızı dışarı yansıtmayacaksınız. İşte bir sakinlik olacak. Sakinlik dışarıda da ne oluyor? Sakinlik otomatikman sizi daha soğukkanlı, daha karar verici, daha mantık, akıl süzgecinden geçirici davranışlar sergilemenizi, sergilemenizi sağlıyor. O yüzden lütfen ferdi olsun, takım olsun, müsabakalarda olayı kişisel mesele haline getirmeyin. Bak bu benim canım acıttı, ben de buna vurayım, yok. Onun tehlikeli bölgelerine kasık, gırtlak, kafa bölgelerine konsu ataklar yapmayacağız. Bu bizim acizliğimiz, zayıflığımızdır. Bu farklı bir şeydir. O yüzden lütfen sizden ricam rahat bir şekilde derin nefes egzersizleriyle kendinizi, diyafram, normal nefes egzersizleriyle kendinizi rahatlatın. Oksijen bol bütün cidarlara kadar, en köşe noktalara kadar gitmesini sağlayın. Güzel diyaframınızı rahatlatın, içinizi, akciğerlerinizi rahatlatın, temizleyin, öyle maçlara çıkın. Kızmak yok, intikam yok. Kendinize ve takımınıza zarar verirsiniz.